Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım maç neler yapacağız. Vallahi enerjik giriş yaptığıma bakmayın. Gerçekten aşırı derece sinirlendim, böyle tepem attı. Sizinle paylaşmam gerek, yoksa rahat edemeyeceğim yani. Arkadaşlar üç pirelerden ben artık gerçekten çok sıkıldım. Bakın bu maçta da üç pire var takımda bu arada. Ha, iyi oynarlar kötü oynarlar bir şey diyemem. Genelleme yapmak istemiyorum, tamam mı? Belki de iyi oynarlar. Ama ben genel konuşacağım. Önceki maçlarda çünkü kafayı yedim. Bak takıma üç pire geliyor. Karşıya da üç pire geliyor. Ben sola giriyorum. Ve karşıdaki üç pire deli gibi oynuyor. Affedersiniz, hayvan gibi oynuyorlar. Ama bizim takıma gelenler arkadaşlar çöp gibi oynuyorlar. Ve ben tek girmişim solo. üç pireye karşı oynamak zorunda kalıyorum. Hatta bir versus dokuz atıyorum. Gerçekten ben bu durumdan sıkıldım. Bir dakika durun. O adam base atıyor. Dur. Aha. Selamun aleyküm tıs. <laughs> Güzel. Blues'unu çalalım. Tamam. Keyiflendirici bir kill. Böyle kill'lere ihtiyacımız var. Böyle tıslayışlara ki keyfimiz yerine gelsin. Gerçekten ben bu durumdan sıkıldım. Solo girmişim, anladınız mı arkadaşlar? Yani benim suçum ne yani? Niye benim karşıma üç pire geliyor? Normal oynasa benim takım yine sıkıntı yok. Biliyorsunuz yani korkumuz yok. üç pire gelse onlar da tokatlıyorum. Sıkıntı yok yani. Bunu kesebilir miyiz? Daldım ama. Tamam öldü, güzel. on numara kill. İyi ki de dalmışım bak. Tereddütte bir kaldım ama iyi ki de dalmışım. Güzel. Yine orada. Saber nerede? Ha? Gel bakayım. Nereye geliyorsun lan? <laughs> Ben buraya Saber'ı kesmeye geldim. Florin geldi. Orada mı? Yalnız ona ulti atacak. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Bekle. Onun kombosuna bir dikkat. Sakin oynuyoruz. Hiç acele etmeye gerek yok. Güzel. on numara. Saber aşağıya gitmiş. Bir şey değil mi? Bence Turtle'a direkt girilebilir. O adam yokken. Ona erken oyuna düşürmemiz çok güzel oldu bu arada. O kendine gelmeye çalışırken farkındaysanız ben diğer yerlere izliyorum. Güzel oluyor. Arkadaşlar sizlerden ricam şu videoya beğeni ve hype atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Videoda biraz geç gelecek bugün. Yani saatte geç oldu. Ama dediğim sebeplerden ötürü yani arkadaşlar. Gerçekten ben çıldırdım yani. İkinci Turtle'ı alırsak güzel olur. Ama bunlar toplu oynamaya başladı. Eyvah eyvah. Ah lan oğlum o tutsaydı süper olurdu. Bir şey değil mi? Yine gidelim dur. Çabuk çabuk. Adam kuleye vurunca onu hemen keselim dur. Bekle.
Selamun aleyküm. Sen kimin kulesine vuruyorsun lan? Bak. <laughs> Gördünüz mü? Hiç hemen uzaklaştım. Adam ulti atamadı, kudurmuştur. Güzel. Görev başarılı. Ah be Franco'cum. Franco önündeki adamı maalesef tutamadı. Ters çalışıyor arkadaşım. Bunlar pire oyundan bak chat yapıyorlar, görüyor musunuz? Bir tanesinin sesi açık. Yere yazarak cevap falan veriyor. Çok gıcığım ya pirelere. <laughs> İyi oynayanlar üstüne alınmasın. Ama gerçekten çok gıcığım, fark etmişsinizdir. Size de oluyor mu arkadaşlar bu durum? Yorumlara yazsanıza ya anlattıklarım. Bana gerçekten her maç oluyor. Yerim çok iyi. Selamun aleyküm tıs. Güzel bir tur çıktım. Bak aşağıda Saber var ha. Bekle. Hadi oğlum. Kafasına kardeşim. on numara. Devam mı? Ne? Doymadınız mı? O zaman izleyin. Oğlum. İzlemeyin. <laughs> Adam görünmez oldu. Ben ne yapayım? Benim suçum yok. Bak Alice kaşınma. Oğlum. Beni gör Lilia. Alo. Lan görsene. Lan görsene beni. Oho kardeşim sen gelene kadar. <laughs> Vallahi şaka gibi. Adam beni hiç görmedi lan. İki saat orada çabaladım. Bir de her şey vardı ha. Ultisi de vardı bak. Ultisi varken öldü. İlginç. Görseydi o Alice hiçbir şey yapamazdı. Üstüne bir de diğerlerini de keserdik. Neyse sıkıntı yok. İlk ölüşümüz. Vallahi maç erken oyunda çok güzel domine ettim. Bütün koridorları ezdik. Sadece A D C gank atamadım. O da normal yani. Diğer yerlere yetişmekten oraya gidemedim bu ay. Evet adam ittiriyor. Dur. Kardeşim özledin mi? He? Özledin mi? <laughs> Yine aynı şekilde adam kuleyi alırken selamun aleyküm. Bayılıyorum bakın bir adamın en zayıf noktası arkadaşlar, özellikle X P koridorlarının en zayıf noktası e, kuleyi açarlar ya, açarlar konuşamadım. <laughs> Kuleyi açarkenki anıdır. Bunu unutmayın. Yakaladım onu. Senin de var ya misillemen bitmiyor ha çocuk. Hadi oğlum. Onu da keseriz. Bekle. Hazır mısınız? Hadi oğlum. Of, izle. Ya şu harekete bakar mısınız sayın seyirciler? Hmm, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şefin dokunuşu hareketi. Geldim. Ölme dostum tostum. Bak. Tam şöyle çıktığı gibi derken erken attım. <laughs> Oğlum ya. Kötü oldu. Neyse kilonda kaldı. Sıkıntı yok. Tam çıktığı gibi tutmam lazımdı. Bak orada Alice var, onu gördüm. Franco toplan atıyor. Çekecek misin?
Hadi oğlum. Toplan atıyorum da ee kardeşim. Adam yok ki oğlum. <laughs> Boşu boşuna geldim. Çok güzel lan. Süper, tamam. Sniper'lığımızı konuşturuyoruz ha arkadaşlar. Oğlum ne kadar çok yazı yazıyoruz lan bu el. Ben değil de yani. Benim takım artık kaç takım. Yerim çok iyi. Eh giremeyiz ki. Oğlum adamlara baksana nasıl toplu oynuyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Ama bizde şu an toplanma sıkıntısı var. İnşallah beni görür. Onu atmak istemiyorum. Şunu atacağım. Yalnız. Evet. <sighs> Lord'a girecekler. Oğlum niye sur veriyorsunuz lan? Siz pire değil misiniz? Niye sur veriyorsunuz? Oğlum çıldırtmayın lan beni. Allah'ım yarabbim ya. Bir ikisi de alta gidiyor, sanki altta bir şey var. Mid kule itilmiş. Lord'a girecek adamlar belki de. Sabır. Aldılar bile Lord'u. Belki de yok. Kötü yakalandım. Orada Leslie'ye girerim, çıkarım, geri oynarım diye düşündüm. Saber'ın ultisini yedik direkt. Karşı takım aşırı toplu oynuyor. O sıkıntı. Aynı zaman kar sopası oğlum. Tam alınıyor da yani. Ama neyse salla. Ben de kutsal kristale başladım. Keşke parlayan asaya gitseydik direkt. Bak Leslie'yi tuttum. Şunu tuttum da bir görse var ya, bir görse takım. O adamı kessek T F'yi kazanmama şansımız yok. Bak Saber'ı gördünüz mü? Takım, takım. Bak tuttum. Gör oğlum bunu. Alo. Lan görsene çocuk. Oğlum bak delireceğim ha. Allah Allah la şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Lan dibinizde oğlum, dibinizde adamı tutuyorum. Neden böyle oluyor? Bıktım. Gerçekten şaka gibi ya. Lilia orada görmedi, öldük. Şimdi dibindeki Saber'ı görmüyorlar dibindeki. Öldük yine. Allah'ım ya Rabbim sabır. Skorlara bak, tiplere bak, görüyor musunuz? Yine aynı şey arkadaşlar. Yine maçın başına demek istemedim. İçimden biliyordum ama yani. Her zaman trio geldiği zaman takıma böyle. Yine ben tek başıma oyun oynuyorum. Bir de öyle de her yere düşürdük. Komik olan da orası. Yani neye fillediniz anladınız mı? Neye filleyebiliriz?
Benim gelmediğim, düşürmediğim bir tek Leslie vardı. Onu da zaten üç presiniz ki oraya yönelik oynadınız. E. Böyle yukarı gitsem oradan oynasam nasıl olur?
争いがなくなれば平和が訪れるとでも思ったのか。
Onu kesemeyiz. Boşuna giriyorum. Boşuna giriyorum. Oğlum. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? <laughs> Niye giriyorsun kardeşim? Adam bait atıyor. Sadece tuttum adamı.
私に従う、それとも死ぬか、選ぶがよい。
Lord çıkacak. Oynamamız gerek oralara. Bak bakayım oraya. Devam. Oğlum devam. Lord çıkacak. Alo. Lan. Allah'ım ya Rabbim sabır. Sakin Gürkan. Sakin Gürkan. Derin nefes al. Görüyorsunuz değil mi ya? Benim yani neyse ki video çekiyorum. Siz de görüyorsunuz da birazcık rahatlıyorum. Hani insan böyle paylaştıkça rahatlar ya. <laughs> Bu da onun gibi bir şey. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar. Lord çıkıyor. Oradan görüş almamız gerekiyor. Adam bırakıp yine aşağıya doğru gidiyor. Ne var oğlum? Ne var ne var? Pire girdiniz diye affedersiniz totolarınız birbirine değerek gezmek zorunda mısınız la? Hemen böyle aşağıya gitmeye çalışıyor. Onun yanına gidiyor. Oğlum Lord çıkıyor Lord.
目には目を。
bir sekiz yedi. Ha Franco bunların piresi değil tamam. Franco dışındakiler pire pardon. Diğer üçü pire. Ama hepsi de çöp. Affedersiniz ama arkadaşlar. Dur bakalım bu Lord'u nasıl tutacağız? Orada olabilir mi? Yok. Şimdi solo kill deneyebilirim. Ama Florin can basacak. Üstüne bir de Saber ulti atabilir. O yüzden denemiyorum. Bu maç solo kill denilemez. De, denel, denilemez. O nasıl bir cümle bilmiyorum ama. Bekle. Leslie fokus atmam gerek. Hadi oğlum. Bak tuttum Leslie'yi oğlum. Birisi vursun la ona. Tamam Leslie öldü güzel. Bak onu da tuttum. Nice oğlum. Tamam bak bu kadar basit. Gördünüz mü? Yeter ki tuttuğum adama vurun. Yeter ki vurun. Leslie'yi tutmasam şu fight'ı kazanma ihtimalimiz yok biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden full ona fokuslamaya çalıştım. Pozisyonumu önceden aldım. Lord gelirken her zaman söylerim. Gidip de arkadaşlar base'e def yapmaya çalışmayın. Zaten yanlış olur yani Selena'yla onu yapmayın. Yapmak anlamı yok. O yüzden gidin. Lord gelmeden şöyle dikkatli bir şekilde tabii ki de. Görüşleri bırakın çalılara. Arkadan dolanın. Adamlar Lord'la içeri girdiğinde arkadan adamlara oynayın. Sayede tahmin edemezler. Güzel şeyler yapabilirsiniz.
Ya o kötü oldu, çık. Çok da güzel düşürdük biliyor musunuz? Hayret. Bak tuttu onu. Ama bir şey yapamayız. Derken Franco öldü. Giremeyeceğim, çık. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Lord'a otuz saniye var. Benim görüşümü aldılar bu arada.
深淵もまたこちらを覗いている。
Saber da sıkıntı. Araya giremiyoruz. Bu tarafa gelmezler ya. Lord'a girecekler onlar. Benim gene Leslie'yi tutmam lazım. Başka yolu yok. Alice tuttum. Ne oluyor? Leslie fokus takım. Leslie fokus. Başkası değil. Hadi oğlum. Yes be! Kes. Çok güzel oğlum. Bekle. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Nice. Gel lan buraya. Gördünüz mü? Yeter ki fokus atmayı bilin. Kes bunu da oğlum. Kes kes kes. Güzel. Yine yaptık ya. Vallahi yine yaptık yapacağımız arkadaşlar. Bu da öldü. Tamam. Legendary. Base'de attığı şeyle ha. Base'de attığı manyakla böyle şeyler yapıyor ha şu an. Ki o da bizim sayemizde Leslie'yi tuttuk, onu tuttuk, bunu tuttuk diye. Neyse en azından düz vuruşa basabiliyor. O da güzel. Onu yapamayanlar da var. Bitir. Ve yine sayın seyirciler takıma gelen çöp trioyu taşıyor. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Sürekli bunu yapıyorum. Ben bunu ego kasmak için söylemiyorum. Gerçekten sinirimi bozduğu için söylüyorum. Solo giriyoruz. Takıma trio geliyor. Karşıya da trio geliyor. Yani çok saçma ya. Gerçekten çok saçma. Şuna bak. Ben bunları taşımak zorunda mıyım? Harbiden çok saçma ya. Neyse yorumlara yazın bakalım size de oluyor mu bu dediklerim? Bu kadar sık oluyor mu? Bana gerçekten her maç oluyor. Diğerine geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Enerjiler basılsın. Hadi bakayım. Bas bas bas. Ben bomba gibiyim. Pıt. Pıt. Şimdi. Karşıda suyu var. Erken ilk kan geldi. Bir şey diyeyim mi? Adam aşağıya gidiyor. Çabuk hemen redini çalalım. Çabuk. Yengeci falan alacak, öyle gelecek adam. O gelmeden hemen bunu alıyoruz. Riske atmıyoruz. Böyle durumlarda boş yere adamı beklemeyin. Tamam, gördünüz mü? Tertemiz. O gelecek de onu bekleyeceğiz de belki de kesemeyeceğiz. Yani öyle düşünün. Hatta redime bile girmiş olabilir, biliyor musunuz? Oğlum redime girmemiş. Ne yapmış la o?
Kardeşim. Şunu bir kes. Güzel. Oğlum bu kaşın da. Bir dakika dur. Da yemez ki. Yani bunu, bunu da yerse. <laughs> Bunu da yerse harbiden yuh arkadaşlar. Onu da bir zahmet yemesin. Ama ona kill vermeyin bak oğlum. O kötü oldu. Onun fiskesi yok. Bekle. Onu görmediniz. <laughs> Bunu bir kes. Şimdi ikisi de ölür. İkisi de ölür. Bunun fiskesi yok. Gel. Niye kimse yok la? Niye gelmediniz takım? Bu ne yapıyor? Ee, bu da kaşındı. Ee, yok ya. Al al ya. Adamın kill için ölüşe bak. Bir de Farsa'yla yani. Fena değil. Güzeliz. üç tane kill'le başladık. Bunu değerlendirelim. Ayrıca suyu da düşürmüş olduk. Adam redini de alamadı. X P'de de düştü. Selamun aleyküm. Kes oğlum bunu. Tertemiz. Ona da oynarız ha. Oğlum sen kime mızrak atıyorsun lan? Gel lan buraya. Artist. Yalnız. Sakin. Ne oldu derken. <laughs> Olsun. Ne oldu suyu? He, ne oldu? Onu Farsa attı. Suyu atmadı. Ben anlamam. Orası ayrı bir şey arkadaşlar. Neyse suya bedelini ödettik. Gelmiş bana mızrak atıyor. Ölmeyin onu oğlum. Öldü lan. Şimdi Farsa'dan intikam almam lazım. Kafama alev atışı atmak falan hayırdır. Hayırdır lan kardeş. Oğlum Farsa agresif oynuyor ha arkadaşlar. Bu da Turtle'a girmiş. Selamun aleyküm. Tıs. Benden izinsiz Turtle'a. Ha? Demek öyle. Teşekkürler. Bir de bana Turtle hazırlıyor. Ne kadar düşünceli görüyor musunuz? Sen de öldün kardeşim. Hatta bak buna hareket yapacağım, izle. Vurma. Ve vurma. Oğlum vurma lan. Ormandan kayıp, adama kayıp bir şeyler yapacaktım. Burada izleyicilerime şov yapacaktım. Niye vuruyorsun kardeşim? Neyse benim suçum. <laughs> Niye adama öyle bir şey yapıyorsam değil mi? Kes geç işte. Ne bileyim arkadaşlar, kaymayı seviyorum.
Our turret has been destroyed.
Ha? Angela, arka Angela. Nereye geliyorsun? Bizim bir intikam meselesi vardı, hatırladınız mı arkadaşlar? <laughs> Güzel, kendi ayağıma geldi, benim suçum yok. Bak bu da kaşınıyor. Bu çok vuruyor lan. Ben de çok vuruyorum.
İzle. Yok tamam izlemeyin. <laughs> Tutacak sandınız değil mi? İzlediğince tutacak sandınız. Öldü mü o? Güzelsin oğlum. Ben zor yer ama. Blue çıkıyor, bekle. Aha. Selamun aleyküm tıs. Bakın burada kimler varmış. <laughs> Ne güzel geliyor ama. Hayır. Adamsın. Angela, öleceğim. Öleceğim. Tamam ölmedim. Adamsın Angela. Oğlum, öleceğim mi lan? E, e, yok ya. Allah Allah ya. <laughs> Oğlum bu hal ne güzel lan. Dur lan dur. Ya bu ne alaka? <laughs> Ya eşeğe bak, yukarıdan gelmiş ta ya. Allah Allah. Hiç üşenmemiş, yukarıdan koşmuş gelmiş. Şimdi ona değil. Böyle tekleyebileceğimiz birine. O ne yapıyor? Ne haber? <laughs> Ne güzel habersizce ulti açıyor. Birazcık bizim adam riske attık ama beklediğimize değdi. Ulan buradan çok bir şey yapamayız gibi ya. En azından bir tane kill aldık. Dur bakayım. O anabiye bir tane deneyim. Vale korkutma adam Vale. Ay çakal bak, bu ana bir çakal ha arkadaşlar. Lord alınabilir bu arada. Adamlar zaten def yapıyor full.
アビスに は悪魔だけ じゃなく、私のような可愛い
Ama birisi gelirse onu kesersem daha güzel olurdur. Bizimkiler Lord'a girdi. İyisiniz oğlum. Hadi lan suyu. Oğlum suyu aşağıda olmasın lan arkadaşlar. <laughs> Ne dediniz bu işe? Değildir lan bence.
私がこのアビスの意志よ。
Şu sağda olabilir mi? Yo. Ama oğlum suyu yukarıda. Güzel. Dedim acaba bir çakallık yapıp arkadan sızmış mızmış mıdır? Bekle. Bu W açtı, çık. Seni keserim ki. Seni keserim ki, bekle bekle. Oy, ölüyordum lan. <laughs> Çaktırmayın. <laughs> Vallahi gidiyorduk. Oğlum ya. Çok çok hareketli arkadaşlar. Çok hareketli. Bir de bekleme süresi de az o kayma skillinin ya da ışınlanma artık neyse o. Şey değil mi? O Farsi oraya gelecek. Ha, bekle. İzle. Kafasını oğlum. <laughs> Güzel. Nice. Herkese haddini bildirdik. Herkesten intikam aldık sayın seyirciler. Yine yaptık yapacağımızı. İyiyiz. Geldim takım, oyun biter. Yolladım. Kötü yolladım onu. Derken oğlum oyun bitmeyebilir ha. Oy, iki tane shutdown.
はどう思う？
Oğlum oynayabilirim ya.
Anabi'yi kesersen Farsa da olur. Çık. Kestim çıktım. Tertemiz. Güzel. Kudurmuştur şimdi. Az önce de kestim. <laughs> Şimdi de kestim. Bir de şu Anabi'yi kessek oyun direkt bitecek lan. Bak tuttum onu. Gel bakayım. Güzel. Oyun bitmeden bir kere daha onu kestik. Nice. Okey. Güzelsiniz oğlum. Helal oğlum takım. İyisiniz takım. Bitir maçı. G G. on numara maçtı vallahi, çok güzeldi. Aksiyonu da boldu böyle. Bol bol aksiyon. Bol bol.
Victory!
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bunu bir videomuza şöyle eklemişimdir, güzel bir videomuza. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Bay bay.